Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Let's go. Bakalım bu maç neler neler yapacağız. Ee, support'um bu maç. Yes. Good. Good job bro. I am support amazing. Oh my god. Karbonat Erol. <laughs> Karbonat Erol ne oğlum? Karbonat. Allah'ım ya. Karbonat Erol base'e gitti. Yukarıya oynayabiliriz. Adamın nickini her gördüğümde, gördüğümde, <laughs> gördüğümde gülesim gelecek kesin. Havuza neden gank atıyorum diye sormayın. Ben de bilmiyorum.
アリスには悪魔だけじゃなく可愛い子もいる。
Thamuz ya. Ya Thamuz. Bir ısırık daha. Nice. First blood. Aha. Hayır. Ya. Bu ne alaka ya? Nereden geldi arkadaş? Hayır, şaka yaptım. Hatalıyım, öldük. Yapacak bir şey yok. Öyle önce ağlamak yok kardeşim.
イケメンだけよ。
Let's go. Adam ormancı redini almış. Oradan da gelmiş işte. Geliyorum, geliyorum. Ölmeyin. Ölmeyin, geliyorum. Adam çok hızlı koşuyor yalnız. Bak çocuk sen de. İki kilo aldın diye artistlenme. Beni delirtme lan. Abi özür dilerim. Abi, abi vallahi isteyerek olmadı. Vallahi öyle demek istemedim. Bak şimdi bunlar yukarı gidiyor. Ben de doğru zamanda doğru yere gidiyorum. Ama önce şu adamın hayatını kurtaralım da. Gel bakayım Thamuz adam. Bay bay Thamuz adam. Harika oynatalım, biraz kudursun. Şurada bana pusmayın sakın. Çıkın oradan. Turtle'da mısınız? Aa, Turtle'dalarmış. Şimdi Blue'umuza gidiyorlar. Adamlar aşırı agresif hareketler sergiliyorlar. İnanılmaz. Vurmuyorum, al. Tamam. Bak şu adam orada pusuyor şu an. Üf, sniper. Hop, tuzağıma ittirdim. Nice. <laughs> Adam hareket ettirmedik. Flash var diyecektim. Boom, onun da kafasına. Kardeşim. Let's go base. Gaza geldim bak. Yine gaza geldim. Bir turda altı oynayalım. A D C'yi düşürelim.
止めるのはどうも。
Koş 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 koş. Durmak yok. Nefes almak yok. Siz nefes alabilirsiniz. Ben almayın. Siz alsanız da olur. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Yemek yerken izlemeyi sevenlere afiyet olsun kardeş. Celum celum celum. Bırak lan adamı.
を見て
Bir dakika.
懐かしい気持ちになる。
Seni de keser mi? Tabii ki de kesemez. O da, o da soru mu kardeşim? Hop, seriye bir stun daha geldi kafasına. Oh my god, bu sene neler yapıyor? Durmak bilmiyor. Ama o da öldü. Bunu da kafasına vur. Vurur.
Onu da yedi. Hop bir sniper daha geldi. Boom. Boom bir daha alev atışı. Oğlum ölsene lan. Bay bay kardeşim. Harika oyun. Yargı dağıtıyoruz. Şu an rakip diyor ki tir tir titriyor böyle. Rakip var ya tir tir titriyor diyor. Bu Selena nasıl bir Selena? Ben hayatımda böylesini görmedim diyor. Her yeri düşürdük. Tekrar bir Thamuz'a gidesim var. Niye Thamuz'a gidiyorum bu maç? Hiçbir fikrim yok. O yüzden gitmeyeceğim. Yeter. Saçma gerçekten. <laughs> Öyle düşürdük ama şu an gitmeyeceğim. Onunla uğraşmaya değmez çünkü. Zaten yapacağımızı yaptık ona kardeşim. Bunların hepsi alta gitmiş ya. Thamuz'a mı gitsek? Şaka şaka bekle. Sabret birazcık. Ama adamlar alt kuleye vuruyorlar ya. Oho kardeşim uğraştırdınız ha. Harbi uğraştırdınız. Devam edin kuleye vurmaya. Büyü direnci botu var mı? Yok. O adamı fokuslar mıyız? Evet. Ama Eudora bizi tutabilir. O da sıkıntı. Kuleye açtılar zaten. Tamam. Yapacak bir şey yok. Şuraya pusalım. Arkası gelecek çünkü. Hop selamun aleyküm. Bay bay kardeşim. Helal Kagura. Beni iyi görüyorsun. İyi takip ediyorsun. Ben ultiyi bir kapat kardeşim. Lan! Kaç! Artistlik yapacak diye ölüyorduk. Turtle gidiyor da bir çalayım ya Turtle en iyisi. Manyak çalıyorum ya. Bu işi, bu sporu yapıyoruz arkadaşlar. Ulti atma. Ulti atma. Ulti atma diyorsam atmayacaksın. Öyle bir dünya yok. Benden izin almadan burada ulti atılamaz. Bu tarafa geçiyoruz hemen ters köşe yapıp adamları yerle bir ediyoruz. İzle. Hop kafasına kardeşim sniper yedi. Bay bay kardeşim. Harika oyun. Bekle bekle bekle. Hiç üşenmeden ta buradan stun atıyoruz. Mepek. Hop. Kaç. Kaç kaç kaç. Bir dakika kaçma. Ya da dur şu adama da dalabiliriz. Geliyorum. Hadi oğlum sniper. Selamun aleyküm. Yine ben geldim kardeşim. <laughs> Adamı ittirip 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 duruyoruz adamı. <laughs> Gerçi ben itmedim lan. Beden gitti. Ben alev atışını boşluğa attım. Harika oynatalım. Thamuz'a tilt etmek istiyorum. Neden? Hiçbir fikrim yok. Öyle gerekti. Kaguracımı kestiler. Ah be Kaguracım. Geliyorum bir de. Bir tur altı da gidilebilir. Hazır adam orada tekken. Gidip onu keselim. Bak şuraya geçti. Eğer yengeci almıyorsa şu an orada yengeci alıyor. Hop. Ya. Keşke direkt atsaydım. Lancelot hoş geldin kardeşim. Sana yardım edebilirim çünkü ben de bir Lancelot'um. Neyse etmeyeceğim. Ben satmış oluruz. İyi ki de etmemişim. Kaç. Kaç kaç kaç. Lan nereden biliyorsun oğlum burada olduğumu? Mepek mi arkadaşlar bu Lolita? Az önce de şuraya geçtiğimi gördü.
Ben açılı bir stun atarsam kafasına gelirse bu iş güzel olur. Kes onları Kagura. Lolita mı? Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe tövbe ya. Hayır amaç ne kardeşim? Amaç ne ya? Bana bir söyle ya. Oğlum o ne lan? Stun'ın içinden geçebiliyormuş. Arkada A D C'sini kesiyorlar. Adam hala benim derdimde kardeşim ya. Ben anlamıyorum ya. Tankı şöyle oynamayın lütfen arkadaşlar. Gerçekten komik oluyor. Yapmayın. Bak o, onu al. Şuraya gir. Ya dur ben gireyim. Buraya vur. Hadi.
シャドウアビスにおいでよ。
Adamsın ya. Kardeşim sen adamsın ya. Hop nereye gidiyorsun? <laughs> Vur kafasına vur vur. Kaçamazsın vur. Vur ağzın üstüne öl lan. Güzel. Harika oyun. <laughs> Tam kışkırtma daha önce hiç yapmadım. Garipmiş.
なぜか月を見ていると。
Buradan stun'ım yetişmez ama yine de biz bir atalım. Yetişirmiş ama tutmadı. Ölme lan Kagura. Kagura ölme lan. Ya adam çok hızlı koşuyor ya. Adam sonradan dodge'luyor. Stun yanından geçiyor. Sonradan şöyle bir yapıyor. Evet. Büyü direnci geliyor. Evet. Şaşırmadık. Thamuz da büyü direncine gidiyor. Tamam. Bedenkcan'ı kesmeyin. Bak Bedenkcan'ı keserseniz intikamını almak zorunda kalırım. Julian bittin. Benim bedengime kimse dokunamaz. Bak Lolita şu an oraya geçti. Şuraya doğru bir tane stun. Kafana kardeşim. Hop bay bay. Bir anda ters köşe kay kay kay.
髪を青く染めるのは。
Ne oldu? Evine. Her yerde beni buluyorsun. Nasıl yapıyorsan ne oldu kardeşim? Lan! Allah'ım. Allah'ım ben bunu hak etmedim. Lan oğlum direkt ölsen ne olurdu ya? Karbonat Erol senin yüzünden öldüm Karbonat Erol ya. Olmaz ki böyle. Çok rahat aradan çıkarıyorlar evet. Ya of. Kötü oldu arkadaşlar. Güzel hayaller kurmuştum orası adına. Karbonat Erol yüzünden öldük ya. Erol. I am coming guys. Relax please. Pro Selena here.
Helal lan Kagura. Helal lan. Bu adam niye at gibi koşuyor ya? Niye at gibi koşuyor? Söyle bakayım bize. Bay bay dostum. Bir de tank kasmış. Hasar da yemiyor arkadaşlar. Sinirlendiriyor beni. Çıkın lan oradan. Çık. Çık. Pusma bir daha bana. Çık. Allah'ım. Thamuz intikam almaya gelmiş. Kardeşim bay bay. Ben izin vermeden benden intikam da alamazsınız. Ondan bile izin alacaksınız. Bu işin raconu böyle. Ulti atma Leslie. Benden izin almadın çünkü. Onun için de izin almalısınız. Evet Lolita kardeşim hoş geldin. Şey diyeyim mi? Bu adamda bir şey var bence. Bilmiyorum ama birazcık şüphelendim. Çalıya girmiyor bir de hani. Stun'ı yemeyeyim diye bir farkındaysanız bilmiyorum kardeşim. Bakalım ilerleyen dakikalarda daha da emin oluruz. Geliyorum Thamuz'a, ölme sakın. Oğlum bensiz niye Thamuz'a giriyorsun? Karbonat Erol'u yine kesebilir miyim? Ah, çalının diğer ucuna pusmuş ya. Ah be Karbonat Erol.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Hadi lan. Biriniz gelin.
のはイケメンだけよ。
Sen mi geldin? Hoş geldin. Hoş geldin dostum. Dehşet darbesi power.
シャドウアビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Direkt kalkanı bana açıyor ha. Şuradan şöyle bir stun kafasına. Güzel. Kesmeseydiniz Eudora'yı da size kestirirdim. Eudora'nın flash'ı yok. Karbonat Erol. Flash'ın yokken easy kill'sin. Benim niye yarı canım gitmiş lan? O zaman bir mepek attık. Ya kardeşim. Ben neyim ya? Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Aç kuleyi.
私のファンクラブに入る権利は
Oo. Oo. Karbonat Leslie. Karbonat Leslie'ye bir stun geliyor. Karbonat Leslie dodge'ladı. Karbonat Selena kaç.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Gel gel buraya da gel ya. Gel kardeşim, ayıp ediyorsun ya bak bir dakika Red'in orayı deneyeceğim. Oradan çıktım. Allah'ım. Kaç. Abi sen, sen senden uzak duruyorum ben. Seni çok kızdırdım şimdi, bayağı öfke. Bak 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 bak. Görüyor musun bak. <laughs> Komik. Harbiden komik. Bak bak hareketlere bak. Ah be Game King. Evet bir saniye şimdi.
Thamuz buraya bir gelme. Oğlum siz de bir rahat durun lan. Selamun aleyküm aleyküm selam. Of. Of. O nasıl bir hasar?
私がこの
Oğlum orada savaşmayın, yerim ne güzel ya. Yapmayın ya. Selena o hasar ne? Kardeşim haklısın, ne diyeyim. Vallahi haklısın ya. Lan adamdan geçmedi stun'ım. Bir dakika, karbonatlar geliyorum. Karbonat çık bakayım oradan karbonat. Bir ısırık alabilir miyim? Adam Zhonya almış bir de ya. Karbonat Eudora. Oğlum nasıl öldü? What?
なぜか月を見て
Bunu karbonatlamam lazım ya.
懐か しい。
Oğlum bu adamlar nereden biliyor oğlum benim geldiğimi falan? Bak bak. <laughs> Oh, komedi lan bu adam. Bak bak hareketlere bak. Vallahi bir şey var. Ben size diyeyim. Ben size diyeyim arkadaşlar. Neyse bize doğalı var kardeşim. Sıkıntı yok. Ölmeyin ama. Yapmayın. Lord'a girdiler. Çabuk Lancelot o Lord'u çal çabuk hadi. Ah be Lancelot. Bir de Lancelot'sun, yakışmıyor.
髪を青く染めるのはどう思う？
Karbonat Erol'u hemen kessen. Helal lan. Helal. Aç. Ölmüyor ki adam. Ya ben de diyorum neyden slow yiyorum ya. Oğlum Thamuz ölmüyor ya. Bu maçı kaybedeceğiz sanırım ya. Allah ya. Of, karbonatladılar bizi. Ölme lan. Oğlum yapmayın bak. Boş ölmeyin. Ben de az önce öldüm ama en azından bir amacım vardı be. Diyecek ya muhtemelen. İyi de vuruyor ama. Evet bitti. Bedenk yetiş. Bedenk. Yetiş oğlum Bedenk. Ah be kardeşim. Arkadaşlar G G. Var mıdır yok mudur bilmiyorum ama bayağı şüphelendim açıkçası, bilmiyorum. Ya bir de çok gereksiz yerlere gitti bizim takım. Böyle saçma bir agresiflik yaptılar son birkaç dakikadır. Yoksa ben zaten oyunu kontrol altında tutuyordum.
Yapacak bir şey yok. Onun dışında bu maçın yenilmemizin sebebi adamda varsa bile o değil. Ben çok oynadım yani mepeklere karşı. Yok mu var mı bilmiyorum bakın. Sadece şüphelendiğimi söylüyorum. Varsa bile ben çok mepeklere karşı oynadım, kazandım. Onunla bir ilgisi yok. Kaybettik, yapacak bir şey yok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çok zevkli maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm